Güzel çok da dostum, sevmek zorlaştı. Farklı gözle bakıp bela arama. İlk yaktığın ateş yeni korlaştı. Birkaç kalpte yakıp bela arama. Gönül dostluğunu sevgi sağlarken, babanı dinledin başın bağlarken. Şimdi seven yürek evde ağlarken, aşk avına çıkıp bela arama. Bilirim gençliğin geçti çileyle, eve gidemezdin dolu fileyle. Karnın doydu diye aşklı hileyle, yüreklere akıp bela arama. Ot değil burnunun dibinde biten, nefistir sürekli yanlışa iten. Aynı sokaktaki dumanı tüten, ocakları yıkıp bela arama. Bu son artık ömrün göremez düzlük. Her beden diline bulamaz sözlük. Anlaşılman için gözüne gözlük, yakana gül takıp bela arama. Yakana gül takıp bela arama, arama.